Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Son dakika. Bakan Kurum, İlk Evim projemize 8 milyon kişi başvurdu. Geçerli başvuru sayısı ise 5 milyon 135 bin 324 oldu. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, e-Devlet ve bankalar üzerinden müracaat süresi tamamlanan İlk Evim, İlk İş Yerim projesine ilişkin resmi sosyal medya hesabından açıklamalarda bulundu. Bakan Kurum paylaşımlarında, İlk Evim projemize milletimiz güvendi, inandı. 1,5 ayda 8 milyon vatandaşımız başvurdu. Geçerli başvuru sayısı 5 milyon 135 bin 324. Projemize en çok da gençlerimiz ilgi gösterdi. 2 milyon 30 bin 277 gencimizin başvurusu var. En çok başvuru ise İstanbul'dan, ifadelerini kullandı. Kuralarımızı bir an önce çekeceğiz. Kurum açıklamalarını şöyle sürdürdü. Daha başvuru süreci devam ederken, geçen hafta ilk temellerimizi attık, 17 ilde 6 bine yakın konutumuz hızla yükseliyor. Kuralarımızı da bir an önce çekip, Mart ayına kadar hepsini tamamlayacağız. Söz verdiğimiz gibi 2 yıl içinde 250 bin konutumuzu teslim edeceğiz. Projemize sahip çıkan tüm vatandaşlarımıza müteşekkiriz. Milletimiz için en güzelini yaptık, yapıyoruz, yapacağız. 17 ilde ilk temeller atıldı. Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut hamlesi kapsamında 5000 konutun temeli, 25 Ekim'de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla atılmıştı. Proje kapsamında 5000 konutun temelinin atıldığı 17 il ise şunlar oldu: Ankara, Afyon, Amasya, Aydın, Bolu, Diyarbakır, Elazığ, Erzurum, Kahramanmaraş, Kırşehir, Konya, Manisa, Muğla, Tunceli, Uşak, Yozgat ve Zonguldak. Değerli izleyicilerimiz, haberimiz burada sona erdi. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.